Yurtdışından internet alışverişleri. Yurt dışından bir ürün almak istiyorsunuz. Acaba başınıza neler gelecek? Ürün size sorunsuz olarak teslim edilecek mi? Ek bir ödeme çıkacak mı? Yurt dışından posta ve hızlı kargo yoluyla gelen eşyaların tarafınıza teslim edilebilmesi için bilmeniz gereken bazı kurallar var. Bu kurallardan birincisi, adınıza gelen eşya ticari nitelikte ve miktarda olmamalı.
İkinci kuralsa kişisel kullanıma mahsus kitap veya benzeri basılı yayınlarda yüz elli euroyu geçmemeli.
Eşyanızın bedeli bin beş yüz euroyu
geçmiyorsa Avrupa Birliği ülkelerinden gelen eşya için yüzde on sekiz, diğer ülkelerden, örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen eşya için yüzde yirmi gümrük vergisi ödeyerek eşyalarınızı teslim alabilirsiniz.
Eşyanızın bedeli bin beş yüz euroyu geçiyorsa teknik olarak artık posta ve hızlı kargo yoluyla gelen eşya olarak değerlendirilmesi mümkün değildir. bin beş yüz eurodan sonra yürürlükteki ithalat vergisi oranlarına ve ithalat mevzuatına tabisiniz demektir. Posta ve hızlı kargo firmaları tarafından verilen hizmetler karşılığında gümrük müşavirliği, ordino, terminal ve buna benzer isimler adı altında ücret talep edilemez. Eşyanızın geldiğine dair bildirimin tarafınıza ulaştığı tarihten itibaren ilk üç gün için ardiye ücreti talep edilemez. Eğer eşyanızın size teslim edilmesi için gümrük vergisi ödemesi yapılması gerekiyorsa, bu vergiyi kargonuzun tarafınıza teslimi sırasında ödemeniz mümkün. Unutmayın, gümrüğe takılmaz, bilgiye takılır.